24. Bu sandık değildir hocam.
21 numara. 21 numara.
Nasılsınız?
Bu koridorda.
Sağ olun, teşekkürler.
Bu koridorda.
Merhaba canım, sağ olasın. Sen nasılsın?
Beyefendi kaç size? Doktor Bey. Doktor Bey 14 bin burada. Gidiyor beyefendi. 14 bin burada beyefendi. Kaç size?
24 bin.
24.
Evet. Bunları teker teker yazacak mıyız şimdi?
Doktor Bey onlardan.
Yaz. Evet. Şöyle geçeyim. Değil mi arkadaşlar? Evet. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günler. Kalem gidiyor zaten. İyi günler. Efendim iyi günler. Evet. Hocam burası eskiden hastaneymiş hocam, hastaneymiş. Biz alıp hastane yapalım.
Bir daha, bir daha, bir daha. Sağ olun, çok teşekkürler. Bir daha, bir daha, bir daha.
Eyvallah, sağ olun.
Orhan abi, şöyle bir daha poz verir misin? Nurettin abi bir daha poz verir misin? Teşekkür ederim. Yok, saçlarıma beyaz.
Evet, değerli hekim arkadaşlarımızı önce sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben rehber değilim, yanlış anlamayın. Onun için eksiklerim olabilir, o nedenle bu açıklamayı yapıyorum. Bina hakkında, binanın mimarı veya tarihçesi hakkında hiçbir bilgiye sahip değilim. Sadece Ali Kuşçu'nun rasathanesi, gözlemevi olduğunu biliyorum. Ve sizlere Ali Kuşçu hakkında çok özetle birkaç kelime bir şeyler söylemek istiyorum. <coughs> Ali Kuşçu, Maveraünnehir'de 15. yüzyılın başlarında doğmuştur. Yani Maveraünnehir, bugünkü Türk Cumhuriyetlerinin olduğu iki nehrin arasındaki, zaten Maveraünnehir iki nehir arasındaki topraklarda doğmuş. O tarihlerde Türkistan dediğimiz Maveraünnehir'de doğan, şahin, atmaca gibi hayvanları elde insanlar. İşte <coughs> Ali Kuşçu'yu almışken o yetiştiği ortamın o değerli hükümdarını da anmak istiyorum. Uğur Bey. Bütün
Canım ne haber? İyi misin? Vallahi. Vallahi buralardayız, ortada dolaşıyoruz. İyi günler efendim. Hadi.